Yeni dizi Hayat Hikayem bugün Show T V'de. Ay, günaydın. Bugün gösterimde de zaten bunu giyeceğim. Çok heyecanlıyım. Neyse mezuniyetime bu daha var mı? Neyse Şükufe ablayı çağırmam lazım. Şükufe abla. Efendim Ceren, ne oldu? Ay vallahi neler olmadı Şükufe abla, ben çok acıktım. Hazırlıyorum kızım işte, birazcık beklesene. Ay neyse o zamana kadar ben de kitaplarımı okuyayım. Nerede benim şu kitaplarım? Ha, yere düşmüş, alayım şunları. Ay biraz daha kaldı neyse. Herkes uyuyor, şu yere bardak kurayım da çayı hemen yapayım. Ay çok yoruldum. Neyse kitap okumaya devam edeyim. Günlük yüz sayfa okumak benim için çok iyi. Mezuniyetimi ve okuma anlamam için bence çok önemli. Ay, kızım uyandın mı Ceren? Uyandım anne, uyandım. Kitap okuyordum. Aferin benim kızıma. Şükufe yaptın mı yemekleri? Yapıyorum ablacığım. Ay bizim kızları uyandırmak lazım. Kızlar. Ay. Ay. Uyandım sanıyorlar. Ne yapmamız lazım? Bilmiyorum. Uyumuş taklidini devam edelim. Tamam. Kızlar. Gelin buraya. Kız şunları bir gıdıklasana. Gıdıklamak benden sorulur. Hemen şuradan bir parçaladım. Hı. Kızlar. Abla yapma. Uykumuzdan bölme bizi. <laughs> Şaka yaptım. Hem uyunan uykucular, saat on bir oldu hemen hemen. Abla elektrikler kesildi. Vallahi yemek falan yapılmadı. Doğalgazı da kesmişler. <laughs> Ne gerçekten mi? Olamaz. Hemen faturayı ödemeliyiz. Hadi gel kızım, hadi şu telefonu açıp da ödeyelim. Fıtı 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 fıtı. Tamam ödedim. Ay şu Sevilay'a da haber verin, o da birazcık iş yapsın yani. Ay abla ben de şimdi girdim. Günaydın bu arada. Vallahi evi çok fena dağıtmışsınız. Buraları toplamak çok zor olacak bugün. Kız öyle deme, üstesinden gelirsin sen. Abla çok zor ama.
Kız yaparsın. Çok zor. Kız yaparsın. Çok zor. Ama neyse müzik açsana kız Ceren. <laughs> Ne dedin? Sevilay abla müzik mi açayım? O zaman açarsam misket açalım. Melis Fis yeni çıkardı ya. Kız evet doğru. Kız duydunuz mu haberlerde? Şey olmuş ya, İsrail Filistin'e soykırımın devam ediyormuş. İsrail malı almıyorsunuz değil mi abla siz? Onu git onu git Ali'ye sor. Alışverişin hepsini ona yaptırtıyorum. İyi tamam abla, ben sorarım onu şimdi. Şimdi hemen evi toplamam lazım. Uf, kay. Kız Ceren şunları bir al. Tamam abla topluyorum da ben bunların üstüne biraz yıkatacağım. Fotoğraf çekineceğim ya. Aman ben seninle uğraşamam şimdi. Neyse. Beni çok konuşturtma. Abla kalk istersen saçını başını yap istersen. Olur kız. Ay oy a u. Abla iyi misin? Başım döndü kız be. Ay ben şu çocukların başında bir bakayım, ben gülüşüyorlarsa anlarım hemen. Ay abla tamam. Sen yapa dur, ben de şu şeyinizi toplayayım. Çok dağıtmışsınız. Ay şu örtüleri de yastıkları da düzelttik mi? Şunu da koyalım. Hah bitti işte, tertemiz oldu. Gülden de güzel oldu ha. Ay abla bugün şey yok ya. İzne çıkayım mı? Hayır tabii ki de hayır. Git yemekleri al diyeceğim de onun o görev Ali'nin. İyi tamam hadi izni kaptın. Oley oley oley. Hemen gideyim bari. Ay çıktı şu da. Kız Ali değil de şey çağır, çağırın. Ali'yi çağırın ya da Ali. Efendim abla. Ne oldu yine? Siparişim var sana. Ne siparişi abla? Git bize hazır yemek söyle. Şöyle bir e, kahvaltılık bir şeyler getirirsen anladın. Yok anlamadım abla. Bir daha söylesene. Yok bir şey, tamam yallah hadi. Ay. Ay kız bunlar uyanmıyor kızlar. Kızlar ama. Tamam mı? Uyanın artık. Yoksa ben sizi pataklayacağım.
Ah, sonunda be. Şunları da bir toplayayım. Kız Ceren topluyor musun toplamıyor musun? Beni delirtiyorsun artık. Ay saçım başım gitti. Tövbe estağfurullah. Üstümü başımı çıkardım senin yüzünden. <laughs> Ay içimde kalmış gülmek bugün de neyse. Ay vallahi. Sevilay abla bugün bunları da sen topla hadi. <laughs> Kız bugün bir Nisan'ında beni kışkırtıyorsun bak vallahi Ceren seni döverim. Ay bir uyudum bir hemen kestirdim de başladınız mı? Kız Sevilay sen kimi dövüyorsun? Abla benle alay ediyor bir Nisan'mış gibi. Nasıl alay edersin kızım sen bir büyüğüne? Büyüklere alay etmek ve dalga geçmek ayıp. Sana çok kızıyorum. Hah bu da sana olur işte kapak. Akşam saat beş. Anne çok heyecanlıyım, heyecandan yerlerde yatıyorum bugün. Bugün güzel elbiseyi giyip saçımı başımı yapacağız. Değil mi? Kızım bir dur, hastayım zaten. Ay anne bugün beni zaten Ali de götürecek. Bu yüzden ben hazırlığa geçelim. Evet hadi bakalım.
Tık tık tık.
Birinci bölüm bitmiştir. İkinci bölüm için görüşürüz.